Merhaba minik kulaklar. Şimdi güzel bir masala hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bir varmış bir yokmuş. Uzak ormanların birinde pamuk gibi beyaz tüylü, minicik bir tavşan yaşarmış. Adı da Mino Tavşancık'mış. Mino, o gün ormanda koşturmuş, kelebekleri kovalayıp çiçeklerden taç yapmış. Ama akşam olunca gökyüzü turuncuya dönmüş ve kuşlar yuvalarına dönmeye başlamış. Mino da annesinin sesini duyunca eve doğru hoplaya zıplaya gitmiş. Annesi onu sıcak yuvasında bekliyormuş. "Gel bakalım minik tavşanım" demiş. "Artık uyku vakti." Mino yatağına yatmış ama uykusu bir türlü gelmemiş. "Anne, bana bir masal anlatır mısın?" demiş. Annesi gülümsemiş ve başlamış anlatmaya. Gökyüzünde parlayan her yıldız bir dileği saklarmış içinde. Her gece minik kalpler uykudayken yıldızlar onların rüyalarını alır, gökyüzüne taşır ve orada bir masal gibi saklarmış. Sabah olunca o rüyalar kalplere umut ve neşe olarak geri dönermiş. Mino bu masalı o kadar çok sevmiş ki gülümsedi ve gözlerini yavaşça kapatmış. Bir yıldız göz kırpmış ona uzaktan. Ve Mino rüyalarda yıldızlarla dans etmeye başlamış. İyi uykular minik kulak. Rüyanda masallar seni bekliyor.